Bu video bir kurgudur. Gerçek kişi ve kurumları yansıtmamaktadır. Vergi nedir?
Kamu hizmetlerine harcanmak üzere hükümetin veya yerel yönetimlerin yasalara göre herkesten doğrudan doğruya veya bazı malların fiyatlarının üstüne koyarak dolaylı yoldan topladığı para. Şimdi her şeye vergi getirdiler. En sonunda kredi kartı limiti yüz binin üstünde olan kişilerden yıllık yedi yüz elli lira alacaklar. Şimdi şöyle, vergi kazançtan alınmıyor mu?
Evet.
E, kredi kartı borç.
Evet.
Ve bunu savunma sanayine koyacaklarmış.
Nereye koydukları hiç umurumda değil.
Türkiye'de altmış beş milyon yüz bin lira üstü limitli kredi kartı var.
He, öyle desene. Evet.
Düşünsene, yıllık altmış beş milyon çarpı yedi yüz elli.
Evet.
Yani böyle bir şey var ama bir şey diyeceğim, hani böyle Fatih Altaylı da konuştu bununla alakalı. Yani diyor şeytanın aklına gelmez diyor. Kredi kartı limitinden vergi alınca.
Adamın yani borcundan vergi alıyorlar.
Evet. Mesela diyelim ev satıyorsun. Tescil kaydı adı altında mesela bin beş yüz evi satan bin beş yüz evi alan ödüyor. İkinci el arabadan vergi alınmıyordu. Şu an bin beş yüz lira arabayı alan kişi tescil kaydı ödüyor. Sıfır araba alan üç bin lira tescil kaydı ödüyor.
Evet.
Böyle bir sürü şey. Ya zaten arabayı alırken üç tane devlete alıyorsun zaten.
Evet, evet. Evet.
Peki sana bir soru. Şu ana kadar dünyanın yaşı dört buçuk milyar yıl diyorlar.
Evet.
dört buçuk milyar yıl boyunca kimsenin aklına borçlardan vergi almak gelmiş midir?
Aa, sen böyle deyince benim aklıma şey geldi. Daha önce alınmayan vergilerin de alınması gerekiyor şu an.
Evet.
dört buçuk milyon milyar yıl. Sen o paraları ne yaptın?
Aynen verelim. Gerekirse borçlanalım.
Bence şu an ölmüş olan artık kim varsa o kabirlerinden kimlik tespiti yapılıp o kişilerin de vergileri alınması lazım.
Torunlarından alınsın.
Torunlarından, çocuklarından artık kim varsa.
Borç da vergi borcu da miras kalsın.
Evet. Vergi borcu da miras kalması lazım.
Ya artık böyle, yani böyle şeyler konuşmamamız lazım artık. Biz dünyayı yönetiyoruz ya. Dünya liderimiz var bizim. Bizim böyle ufak tefek şeyler konuşmamamız lazım.
Evet.
Önceden ikinci el arabaların satışından vergi alınmıyordu. Devasa bir para akışı vardı. Milyarlarca dolar. Ama Hazine ve Maliye Bakanımız bizi dinliyor ki vergi açlığımızı duymuş. İlk videolarda konuştuğumuz, devletimize daha çok katkıda bulunmamız gerektiğini söylediğimiz videolarda duymuş bizi. Artık ikinci el arabalardan da vergi alınacak satışlardan.
Aa, okey. Çok güzel ya. Bak işte bunlar çok sevindirici haberler. Gerçekten.
Evet.
Evet.
Mesela aklına daha nasıl vergiler gelebilir? Senin aklına hani vermek istediğin.
Hmm. Sosyal medya kullanım vergisi olabilir.
Hmm. Benim aklıma daha ilginç bir şey geliyor.
Daha sonra eğitim vergisi olabilir. Yani okula giden tabii okula giden her çocuktan vergi alınması lazım.
Oku, okuyorsan
Yani ailelerinden en azından. Ya da o çocuk hak- adına bir kredi açılabilir.
yani evet.
on sekiz yaşına bastıktan sonra onlar alınabilir.
Mesela çocuğuna harçlık veriyorsun ya.
Evet.
O harçlık da bir kazanç çocuk elde ediyor.
Evet.
Artık ne kadar mesela elli lira alıyor. Bir kazanç değil mi? Bunun vergisini vermesin mi ya?
Tabii ki tabii ki. Ya günlük elli lira, günlük elli lira mesela çocuğa harçlık verdiğini düşün.
Bence kesilmesi lazım.
Yani işte bir yılda hani üç yüz altmış beş ama hani üç yüz gün var gibisince hesaplayalım, tatilleri falan çıktım.
Evet.
Yani üç yüz gün içerisinde günlük elli lira verse on beş bin lira para yapıyor. on beş bin liradan yani illaki vergi uygulanması lazım.
Evet. Günlük kesilmesi lazım bunun ya.
Evet.
Çocuklara banka hesabı açılıp harçlıkları banka hesabı üzerinden verilmesi lazım ki devlet kontrol edebilsin bunu.
Şeylere de vergilendirme yapılabilir. Bu suç örgütleri var. Mesela vergi kaçakçılığı falan, hani bunlar da sonuçta bir meslek. Hani e, onlar bu işten para kazanıyor. Uyuşturucu tüccarları, organ mafyaları, silah satıcıları.
Ama onlar ülkeye para sokuyorlar.
Yani sokuyorlar da olsa bence vergilerini ödemeleri lazım.
Ben zenginlerden vergi alınmasına karşıyım.
Ya şöyle, her her suçlu illaki çok zengin olacak diye bir mantığı yok.
Bence vergi
Yani mesela dilencilerden vergi toplanılabilir.
hmm,
Hani onlar da mesela ara ara zengin olabiliyor.
evet, aynen.
Adam uyuşturucu satmış. Şimdi bu para adamın cebine la- böyle oluk oluk giriyor. Ama kimsenin haberi yok.
Evet.
Yani vergilendirme olsa en azından eee, sen ben de faydalanırız. Anlatabildim mi?
Anladım. Benim aklıma daha değişik vergiler de geliyor. Mesela erkek olduğum için vergi vermek zorunda mıyım? Yani bu bana devletimin sağladığı bir hizmet mi erkek olmak? Bence evet. Ben Türkiye'de erkek gibi yaşayabiliyorsam bu devletin bana sağlamış olduğu bir hizmet. Bence ben erkek olduğum için devletime vergi vermeliyim. Bir kadın bence kadın olduğu için Türkiye'de zaten kadınlar güven içinde sokaklarda dolaşabiliyorlar.
Ta- tabii canım, tabii.
O kadar emniyetliler ki yani canlarına hiçbir zeval gelmeyeceklerini biliyorlar.
Bak şu yapılabilir. Biber gazına zam yaparlarsa aslında bir çeşit vergilendirme yapmış olurlar.
Evet. Aynen. Biber zaten ihtiyaç yok ki biber gazına.
Ka- ka- kadınlar kadınlar mesela hani bazen işte biber gazına falan ihtiyaç duyuyorlar. Biber gazına zam yaparlarsa o zaman bütün problem çözülür bence o konuyla alakalı.
Evet.
Evet.
Yani kadınlar da güvenli bir ortamda yaşadığı için vergi vermeli.
Ufak bir duyurum var. Biz bu videoyu editlerken kredi kartları üzerinden alınacak olan vergi hakkındaki kararda başta Twitter ve sosyal medyadaki yoğun tepki sebebiyle geri adım atıldı. Videoyu sonuna kadar izleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.